Selamlar sevgili YouTube dostlarım. Yepyeni bir Content Warning bölümüyle daha karşınızdayım. Bu sefer yanımda Yunus yok. Sadece şuradaki Artemis, yani Yamyamus ve şuradaki Botta, yani Taner. Şimdi arkadaşlar, bugün 39.000 izlenme almamız lazım.
Evet.
39.000 izlenmeyi bence biz 3 kişi alırız diye düşünüyorum. Çünkü zaten yani sadece kameraya Yamyamus'u çeksek 39.000 izleniriz. Ne alıyorsunuz?
Ben de diyorum ki
Ekipman lazım bana. Bir de izlenme için ekipman almak zorundayız.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
evet.
Bu arada şöyle bir şey söylemişlerdi. Eğer elimizde bir mikrofon varsa o mikrofonu tuttuğumuzda, yani şöyle şöyle tuttuğumuzda o yani mikrofonu otomatik olarak şöyle bir sistem oluyor kanka. Ne oluyor lan? O izlenme sayısını arttırıyormuş biraz. Neler geldi? Tamam, mikrofon. Okey, bu ne? O ne lan Gülsüm?
Başka ne alalım?
Başka bir şey yok herhalde.
Bak, bak.
Bak bak! Alo.
Aa, bir kere patlıyor galiba Taner.
Evet. Bir kere patladı.
Ben patlattım bunu.
Patladı mı bu? Aa, ben patlı. Ben de niye böyle olmuyor?
Evet.
Neyse, at bunu ya çöpe.
Al mikrofonu al.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün
Fener lazım Taner.
Fener net lazım bu arada. Biz hızlıca alalım gelelim. Aha geldi, bir şey geldi. Konfeti geldi. Al, patlatsana Gülsüm, bir izleyelim.
Patlatırsam gider. Bir daha olmuyor.
Ne? Onu biz ne için kullanıyoruz peki? Amacı ne?
Video açılışında.
Zaten birazdan açılışı yaparken.
Ha, video açılışında. Abi o zaman hadi gidelim. Açılışa gidelim. Arkadaşlar geldik bugün.
Yani konfeti.
Bekle, ben konfeti patlatarak başlıyorum.
Evet. Yerde lan, yerde.
Tamam bakalım.
Al.
Konfetiyi patlatacağım mı?
Kamerayı kim çekecek? Evet, patlatacağım.
Kamerayı ben nasıl çekeceğim?
Kamerayla ben Taner'i çekeceğim.
1, 2, 3.
Oğlum. Dur lan. Dur.
Ben mi giriş yapayım?
Dur. Evet sen giriş yap.
İyi tamam, hadi ben yapayım.
1, 2, 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir canlı yayında daha karşınızdayız. Bugün yapacağımız şey kısaca şu olacak. Bu arada bu mikrofon niye var? O hiç bilmiyorum. Çünkü zaten mikrofonumuz var. Arkadaşlar bugün burada 39.000 izlenmek için her şeyi yapacağız. Umarım izleniriz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gidelim. Anam. Arkada bir şey var ha. Sanki bir şey geçti gibi gördüm. Ananı. Oy, el fenerinde var ya bir şey, yılan sandım lan. Sıçradım yerimden.
Salak ya. Ne var diye bakıyorum ben, hiçbir şey yok.
Kanka çok korktum ama. Aşırı korktum orada.
Kendi kendini korkutuyor. Düz gidelim Taner.
Os, bir şey oldu.
Aşağıya inecek miyiz yine?
Ne oluyor?
Kaan'ı çekiyor.
Aa, bir çıkıyor.
Kaan'ı çekiyor.
Taner, Taner tut. Kes şunu, kes şunu, kes şunu. Allah belanı vermesin. Kes şunu, kes şunu. Ay, yakaladı. Geldi, geldi, geldi. Aha bir daha tuttu beni. Tutma.
Lan silah sıkıyor.
La şerefsiz. Oo!
Gülsüm.
Abi yapmayın ya.
Geçmiş olsun.
Alıyor beni, sen git video yükle.
Hadi bakalım git.
Aldığımız malzemeler boşa gitti.
Anne. Anne.
Al.
Bu arada ölürken hemen üstümüzdekini atmaya çalışalım.
Net direkt atmaya çalışıyorum.
Hepsi bir Taner'in şakasıydı.
Taner de onları alsın eğer boş envanteri falan varsa, yani de birileri işte kim şeydeyse.
Aynen. Taner.
Arkadaşlar selamlar. Taner.
Hastane fiyatları artmış.
Bu arada 77 dolarımız var ha.
8 liradan 10 liraya çıkmış.
Farkındasınız değil mi? Abi inşallah bugün bu yayın izlenir ya.
Bu ne oğlum? 10 dolar verdik ya.
Ortalama kaç izlenir sizce bu video?
Ha?
Benim tutuşumu falan çektiniz zaten.
Bilmiyorum.
8.
10.000 falan.
Kanka 10.000 izlenir ya. 5-6.000 garantisi var bu arada. 6.000 izlenecek, hadi bakalım.
13 olması gerekiyor en az.
En az 13 izlenmemiz lazım, doğru.
Bu arada yeniden oynatma açıksa Gülsüm sen de aç. Ara sıra şey alırsınız. Benim şimdi aklıma geldi onlar.
O ne be?
Kaan aç bakayım ağzını Kaan. Kaan ağzını aç.
Oo.
Kaan. <laughs> Kaan ağzını aç.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir canlı yayında daha karşınızdayız. Oğlum kemiği nerede buldun lan? Ne oluyor?
Kaan'ı çekiyor. Kaan'ı çekiyor.
Ah! No! Hiç 6000 izlenmeye geçtik bu arada.
Biraz sıkıyor.
Oha 8000'i geçtik lan.
Lan oltaymış o. Oltaymış.
Oltayla mı çekiyor bizi?
Alıyor beni, sen git video yükle.
Aha.
A da değil, olta. Lan, bu arada 13K izlendik. 14-15 olsa var efsane olur. Oo 15'i geçtik. Lan bir günde 39.000 izlendik lan herhalde.
Hello little robot. Ailemi kaybettim arkadaş.
Mis mis.
Mis gibi izlendik. Geçtik bu arada.
Vampiro kaç.
<laughs> Götünden vurdu.
Gülsüm ise
Çok iyi.
hepsi bir Kaan'ın şakasıydı.
Oha 310 dolar kazandık bu arada. Ekstra olarak da 20.000 izlendik. Abi son 19.000 izlenmemiz lazım.
Baba yapıyor bu.
Var mı yaptık bu sefer ha.
Çok iyi oldu.
Bayağı yol. Hadi hemen uyuyalım abi.
Sana
Evet arkadaşlar günaydın. İkinci gündeyiz şu anda. Bakalım bugün neler olacak.
Günaydın.
Hemen gidelim. Bu arada umarım malzemelerimiz vardır. Kamera var. Ama başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şeyimiz yok.
Flashlar yok. Flash alacağız abi. Hemen flashları satın alalım.
Al flash buldum ben bir tane.
Nerede?
Aa mikrofon da burada. Alo.
Nasıl?
Ben kendime aldım flash.
Tamam burada. Bu Taner senin flash'ın mı? Yoksa onu bana mı vereceksin?
Yo buldum. Al mikrofon burada. Başka bir şey ama dur kız.
Ver bakayım. Tamam bu burada. Ne geliyor? Böyle kafama gelse ne olur? Aa!
O benim mikrofon yine.
Mikrofon.
Yalnız kafama geldikten sonra kanka Miro'nun dik kalması
Tamamdır, hadi gidelim.
Gülsüm.
acıdı ya.
Efendim?
Sen şundan da al.
O zaman
Ya da Kaan konuşalım.
Flashback'ime flashlight'ımı Kaan alsın.
Ney? Tak. Oy kanka.
İyi de konuşmayı kim başlatacak? Kaan kendi
Taner.
Kaan.
başlatsın onu.
Taner başlayacak kanka konuşmaya. 3, 2, 1 action diyeceğim ben.
Ya konfetiyi bana ver, konfetiyi bana ver.
Sen kamerayı çekerken konfetiyi nasıl patlatacaksın?
Tamam, önce patlatacağım, sonra ben kamerayla çekeceğim.
Saniyelik yapamazsın onu. Ben patlatırım, sıkıntı yok.
Yaparım, ben yaparım.
Yapar lan yapar Taner yapar.
Sıkıntı yok.
Gülsüm sen konuş.
Don't worry ya.
Kulağını keserim ha.
Ver Kaan onu bana geri.
Taner bak dur.
Ver git mikrofonunu al.
Şöyle bir saç tıraşı falan biraz
Çek.
<laughs>
tıraş yapıyorum ya. Heh, şöyle yanlardan da alayım gel.
Hadi.
Gel gel dur dur dön. Şöyle heh, al. <laughs> Hadi gidelim.
Alo. Merhaba merhaba. Korku videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kaan, Gülsüm ve ben bu lanetli yerlere gireceğiz. Geçen videoda Gülsüm'ün ağzını kemirmişlerdi, Kaan'ın götünü yemişlerdi. Ben hayatta kalmıştım. Bu ikisinin hastane masrafları benim götüme girdi. Bakalım bu videoda Kaan'ın götüne neler girecek. Devam.
Çok iyiydi ya.
Kamerayı ver, kamerayı ver.
Al. <laughs> Ben korktum bu arada.
Kaan bayağı hafıza sıfırı.
Hayır siz gelmeyince korktum.
<laughs>
Ne oldu? Kanka korktum. Selamünaleyküm, çekelim hemen, çekelim hemen şurayı. Arkadaşlar bu alınabiliyor.
Evet.
Aldım.
Götürelim mi onu bir dahakine? Alsana kompleni.
Aldım kanka ama envantere koyamıyorum yani şu anda başka bir şey kullanamıyorum mesela.
Elinde takıl.
Biliyorum, biliyorum.
Tabii istiyorum ya. Neydi lan ismi? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Taner beni al. Taner! Taner canavar cebimde.
Sana yanındayım.
Canavar cebimde. Dibimde.
Beni kovalıyor arkadaşlar.
Kanka.
Ha.
Oh! Kanka çok korkunçtu. Yüzüm gözümden tuttu. Oğlum çok korkunçtu ya.
Böyle gel, böyle gel, böyle gel.
O zımbırtı vardı ya yerde.
Tam bırak boş ver böcek.
Neyse. Aa, beni kovalıyor, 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 kovalıyor,
Aşağıya mı?
Aha.
kovalıyor. Aşağı indiniz. Ya daha demin var.
Koşmayın, koşmayın.
Kanka bir döndüm sola. Zınk. Beni bir tuttu.
Böyle gel.
Orada yine böcek.
Böyle bak, yukarıda şey var. Aa, bana çarpma, çarpma.
Kaan çıkma çıkma.
Ya beni tuttu işte, beni tuttu.
Kaan zıplı zıplı.
Gözüm. Allah bismillahirrahmanirrahim hocam. Bir şey oldu.
Aşağıda kadın.
O ses ne? O ses ne? Taner ben havaya mı asıldım kanka? Alo. Çok kötü öldüm. Umarım Taner kurtulur.
Babaannesine sattım, beni kovalıyor.
<laughs>
Beni kovalıyor.
<laughs> Sen öldün.
Ben de öldüm. Ama beni havaya astı.
Eşyaları atabildin mi? Ama Taner görmedi eşyaları
Evet arkadaşlar,
Atamadım.
attığını.
Havaya astı kanka beni.
bir videoda da Kaan amına kayda alamıyor.
Havaya astı ya. Çok kötü gittim ben.
Ulan ölsün. Oo!
<laughs> Öldüğümü göremiyor mu orada?
Yemek var, yemek gel. Gaziantep'ten getirdim. Oo! Tamam, yemeğe ses gelmiyorsa gidebiliriz arkadaşlar.
Yemeğe gelmese gidebilir, çok iyiydi bu arada.
Harbi çocuk ya. Aşağıda size seslenmeye çalıştım.
Ya
Bıçaklı kadın da gelmişti.
Ha.
kanka beni havaya astı ya.
Video kaydı bitmediyse devam et.
Biliyorum, sen ona yakalandın, ben dikkat edin dedim ona. Son anda dedi ki nite kanlı Gülsüm'ü yediler diye.
Gitti.
Taner.
He.
<laughs> Ulan
Biz eşyaları öldüğümüz zaman elimizden aşağı atıyoruz. Orada görürsen falan geri dön. Mesela kan asıldıktan sonra attığı yere ama sen görmedin.
Ya bir şey olmaz.
çok merak ettim, hadi bakalım.
Bak ben burada buldum mikrofonda şeyi. Hadi bakalım bu video kaç izlenecek?
Belki geri gelir bir daha. Bence var iki günde 40 bini geçeceğiz ya. Aa orta çok iyiymiş lan, tam videoyu izliyorsun.
Merhaba merhaba. Korku <laughs> videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kaan, Gülsüm ve ben bu lanetli yerlere gireceğiz. Geçen videoda Gülsüm'ün ağzını kemirmişlerdi. Kaan'ın götünü yemişlerdi.
Hep başladım.
Ben hayatta kalmıştım. Bu ikisinin hastane masrafları benim götüme girdi. Bakalım bu videoda Kaan'ın götüne neler girecek.
Benim götü tutmaya çalışıyor.
Bu son çığlığımı duymuşsunuz.
16.000 oldu lan bu arada. İki günde tamamladık lan.
Bu arada şeylesine sattım, beni kovalıyor.
Videoyu hep aynı bitiyor Taner.
Beni kovalıyor.
Harbi 2 günde videoyu bitirdik bu arada.
Evet arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey var.
Ne?
Evet.
Birinin ölüsünün çekmemek lazım. Hiç beğenmiyorlar çünkü.
Okey.
Birinin ölüsünü beğenmiyorlar mı? Taner bence bugün hiçbir şey alma kanka. Bugün hani öyle bomboş geçsin. Çünkü zaten maksimum izlenme istediği sayı bu ya. Sadece öylesine bir şeyler çekip kanka direkt buraya dönelim.
H'ye mi?
Yeterli.
Tamam hadi gidelim. 3, 2, dur dur dur. 3, 2, 1, kayıt.
Disko'ya hoş geldiniz. Bugün içeri giriyoruz, yaratıkları öldürüyoruz, hepsini sövüyoruz, hepsini öpüyoruz. Müzik bitti, gidiyoruz.
<laughs>
Çok iyiydi bu arada. Ya ağzına tüküreyim Gülsüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ben çok korktum.
Ben de çok korktum. Nefesim kesip bağıramadım biliyor musun?
Dur öyle dündere celak bayrak balem bakeli kaç. Kaç kaç.
Aha bir dakika. Aa, beni tuttu. Beni tuttu. Beni tuttu. Beni tuttu.
Aa.
Beni tuttu.
Kamera Kaan'da.
Girme girme girme.
Tuttu. Buradayım, buradayım, buradayım.
O farklı yaratık çek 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 bunu çek çek.
Çıldıracağım.
Yaratığı çek. Emcikliyor beni. Beni emcikliyor.
Oha bir sürü var. Beni de aldı. Beni de. Oha beni aldı kanka. Kamera gitti. Kamera gitti. Kamera gitti.
Neredesiniz?
Taner öldün mü?
Oğlum kamerayı aldı mı ki?
Gençler, dönüşü bulamıyorum yine.
Kamera elinde değil. Az salak kamera yok mu? Geri dönmesi hiçbir şey yaramayacak.
Of Taner, of Taner.
Hı. Yeni hatırladı kamera oradaydı diye.
Aşağı in Gülsüm, hadi kamerayı bul.
Lan kamera aşağıda kaldı.
Salak.
Dönsem alabilir miyim ki?
Alırsın bence, hadi hadi be kızım, hadi be. Ananı avradını ya.
Oğlum ben attım onu kork diye.
Sen mi attın onu? Anasını satayım ben de.
He.
Tamam kalsın o zaman, beni şey yapma, durdurma. Hey beni durdurma.
Oksijenim bitti.
<laughs> Mesajlaşma. Aha öldü.
<laughs> Duvara çarptı.
Abi hayır ya.
Oksijenim bitti.
Oksijenim bitti.
Tamam neyse, sıkıntı değil zaten.
Hep göğsünü sikiyor.
Bugün hani
Oo, çok para kesti.
çok para gitti bu arada. Deli para gitti ama şöyle bir şey var.
Neyse iyi ki tamamlamıştık.
Ama bir şey fark ettiniz mi? Sondaki olayı. Anasını satayım, biz bir gittik 3 tane canavar orada karşımızda bir anda böyle. Aşırı orada sıkıntı çektik yani.
He. Ay vurur ayan beyan geldim kapına yayan. Kız sen değil misin beni
Sen bir...
Beni sona bırakmayın diyorum oğlum.
ha duvarlara koyan ya ben anlatamadım ya sen anlamayız. Lere amunup da bana damlamayısın ya ben anlatamadım.
<laughs>
<laughs>
Kaan diye çığlık attım bu kadar.
Of.
Oğlum çok güzel dans ya.
Abi çok iyi. Ama biz dans edemiyoruz lan. O çok kötü. Ya benim yerime niye yattın?
Yeşil renk benim oğlum.
Ya ben nereye uyuyacağım ben? Ben tam burası benim artık. Yerimi kaptı ya. Evet arkadaşlar hazırız. Yine o cehenneme geldik.
Oy.
Bu arada yeni bir görsel falan mı var burada? Yok.
Hadi önden ilerleyin bakalım.
Oo.
Giriş yapmayacak mısınız? Bende malzeme var.
Yok gerek yok.
Hadi yapalım girişe.
Hadi yapalım o zaman hadi.
Patlatmalı falan var.
Kaan giriş sendedir.
Ben de mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu korkunç Yamyamus'un evine tekrardan geldik. Yamyamus'un evinde biliyorsunuz ki bir sürü canavar var. Taner'e bakalım bugün neler olacak. Hadi devam edelim.
O mikrofon bayağı ses alıyor ya. Mikrofondan dolayı ayak sesi çok geliyor.
Bu ne be? Pat pat diye bir ses geliyor.
Mikrofon efsaneydi bu arada ha. Hadi devam edelim. Şuradan gidelim. Aa, atla atla.
Burada dönüş zor olur.
Burası o ışıklı yer. Hatırladınız mı?
Burası benim tek başıma çıkmaya çalışıyorum. Girdiğimiz mi acaba? Hani kendi söylemedim.
Evet evet, ilk girdiğimiz baksana. Hı. E tamam bu.
Kaan orada dolaşıp durma, tepeye bak.
Kaan dikkat dikkat yukarıya bak.
Os. Beni yukarı çekecekti.
Altından geçti, seni yakalayamadı son dakika.
Gel gel buradan değil Taner, gel buradan. Şey Gülsüm. Ananı. Oha! Ufak çocuk koşuyor. Ufak çocuk koşuyor. Taner. Gel gel.
Çektin mi?
Çekemedim, çarptınız bana.
O çocuk ne? Kanka çocuk kaçtı.
Onu ikinci kez görüyorum. Lan çarpma bana be.
Gel bakayım buraya.
Geç Gülsüm önden. Arkadan yaratık geliyor arkadan. Ofisime.
Kaç kaç tamam kaç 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 kaç. Üste kaçalım. Tamam. Bu arada aynı şekilde buranın sahası da var.
Sessiz gitmeye çalışsak C'ye basıp.
Aa bak CTRL sessiz ilerleniyor ha.
Böyle sessiz mi oynamamız gerekiyor acaba?
Sessiz de oynayabiliriz kanka, biliyor musun? Ama Gülsüm yamyamış ya kanka, ayakları büyük ya.
Böyle de ses çıkıyor bence.
Sus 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 sus. Karşıdakiler var. Geliyor geliyor.
Geldi. Ulan.
Arkada da var, arkada da var.
Bismillah. Ananı satayım, iki tane götümde. Taner gelme, Taner gelme, Taner hayır, Taner, Taner. Aa beni tuttu. Beni tuttu. Beni tuttu. Beni tuttu. Anasını satayım böyle işin.
Ben üstümdekileri attım, aldınız mı?
What the fuck is that?
Ben çok kötü öldüm.
Kaan?
Ben çok kötü öldüm kanka.
Ananı!
Has. Taner öldü mü?
Tek yedim. Tek yedim.
Taner de öldü.
Feriştahımı sikti.
Kaan?
Efendim?
Öldünüz mü hepiniz?
Hepimiz öldük kanka. Of.
Çok güzel videoydu ama bir şey söyleyeyim mi? Tek yedim ama.
Kanka video çok güzeldi ama
Video çok güzeldi ama bizim şu an paramız yok. Video izlenmeyecek diğerleri.
biz
İzletiriz
Malzememiz de yok.
burada patladık bu arada.
baba.
İki tane videoyu nasıl izleteceğiz acaba? Yani iki günde 128 bine geçebilir miyiz?
Biz başta giriş videoları yapmayalım ya.
Bence giriş videolarını yapmayalım abi. Biz direkt gidelim. Direkt şey çekelim. Canavar falan çekelim.
Canavarları çekmemiz gerekiyor.
Tamam. Hello, good morning. Abi şimdi 2 günde 128 izlenmek için ne yapmamız lazım sizce tahminen? Sadece canavarları mı çekmemiz lazım?
82 liramız var.
Çıplak bir video çekeceğiz Kaan.
O zaman kanka şu şeye gelsene şuraya.
Gülsüm sen gelme.
Gülsüm gelme. Utanıyorum. Bak kanka. Şş.
Oh yeah. Evet arkadaşlar, Kaan'ın götüne girmek isteyenler aylık sadece 500.000 TL atarak Kaan'ın götüne <laughs> bir de twerk atmaya çalışıyor ya, kamerayı sağ sol yapmış salak.
<laughs> Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Normalde kanka oksijenleri takip edebilecek bak burada makine var. Bence birinin her zaman burada beklemesi gerekiyor kanka. Metre mi? Kaç metre aşağıda olduğunu mu söylüyor? Aa bir dakika, bunlar beni duymuyor ki gidince. Aa gördüm onları. Nerede? Gülsüm.
Bırak lan Gülsüm'ü. Bırak lan.
Hı?
Gülsüm bırakmıyor.
Kaçamıyorum.
Gülsüm bırakmıyor.
Gülsüm bekle, ben yardımcı olacağım sana.
Oğlum.
Kayboldu.
Gülsüm. Sen misin bu Gülsüm?
Efendim. Evet.
Ha sen kaçıyorsun değil mi?
Canım.
Beni tuttu.
Arkanızda.
Beni tuttu.
Benim canım çok az. Gemiye gidebilirsem yeter bana.
Geliyor.
Gel lan. Gel lan. Erkek sen gel lan. Ananı.
Erkek sen gel dedi.
Gel. Dur. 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 Dur.
Kek arkanı dön. Taner'i alıyor.
Dönmem. Taner mi alıyor? Lan şerefsiz gel lan buraya.
Kameranı aldım.
Ben korktum.
Taner arkana dön ve üstünde zıpla. Ben öyle kurtuldum.
Gel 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 buraya. Aa kamera almış. Kamera al kaç, kamera al kaç, kamera al kaç.
Evet arkadaşlar, şu an hepimiz ölmüş durumdayız. Kaçmaya çalışıyoruz evimize.
Hepimiz ölmüş durumdayız. <laughs> Montaj. <laughs> Ben ölmedim, yaşıyorum. Abi Taner çok kötü öldü ya.
Kek burada hala yaşıyor.
Of. Bak şimdi Taner gerçek şey yapacak. Lan babaannesi sattıklarım. Ben sizi kurtarmıştım lan. Bak şimdi bak. Şimdi izle. Bak şimdi. Taner.
Evet arkadaşlar, canımız az kaldığı için kaçmak durumunda kaldık. Çünkü hepimiz ölmek üzereydik.
Doğru arkadaşlar.
Kek, başka bir diyeceğin var mı?
Arkadaşlar Taner'i hala özlüyorum. Keşke şöyle şık yapınca gelse. Aa geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Ben yaşıyorum.
Kameranı